Evet, bu Excel'imizde Flashscore sitesinde yayınlanan e, istatistiklerin Excel'idir arkadaşlar. Yani sadece istatistik adında adlandırdığımız bir Excel'dir. Flashscore sitesinde yayınlanan e, maç bittikten sonra sitenin bu maç için oluşturduğu istatistiklerden oluşuyor bu Excel'imiz. Şöyle göstereyim sizlere kısaca seçenekleri. Şöyle seçenekler birbiriyle aynı renkte oldukları için birazcık e, karışık gelebilir. Şöyle, şöyle genel anlamda, yani genel anlamdaki istatistikler, ilk yarının istatistikleri, daha sonra ikinci yarının istatistikleri bu şekilde Excel'de mevcuttur. Şöyle bunların çoğusunun zaten açılımı aslında böyle az çok kısaltarak ben ekledim ama e, zaten sıralı bir şekilde gittiğim için siteden bakarsınız. Yani gol beklentisi, işte top, toplam topa sahip olma, işte yani toplam topa sahip olma, deplasman için, ev sahibi için, toplam işte bu genel gol denemesi, ondan sonra kaleyi bulan şut. Bu şekilde böyle kısaltmalar eklediğim için e, belki çoğu kişi anlamayabilir ama bunların açıklamalarını zaten belki ilerleyen zamanda ekleyebilirim problem yaşarsanız. Şu an mesela bu bazılarını ben bile hatırlamıyorum yani acaba nedir diye, ama bazılarınki zaten belli. Corner'dır, offside'dır. Bu bazıları uzun olduğu için böyle kısaltarak ben ekledim. Bunların da uzatılmış halini hani ilerleyen ee, satın alan kişiler sıkıntı yaşarsa ben gereken bilgiyi veririm. Zaten burada herhalde ki serbest vuruş ev sahibi, serbest vuruş deplasman. Daha sonra herhalde ki hepsini zaten belli ya. Offside, işte taçlar, kalecinin kurtardığı herhalde ki. Ondan sonra fauller, kırmızı karttır, sarı karttır. Ondan sonra toplam pas, başarılı pas herhalde ki, müdahale, atak, tehlikeli atak, ondan sonra kat mesafesi diye bir seçenek. Yani bu şekilde seçeneklerde bu Excel'de mevcut. Şöyle yukarı doğru gideyim, görmüş olun. Yani birçok maçta tabii her e, maça aynı e, şöyle bazılarında görüyorsunuz bu seçenekler boş. Bu da site açmadığından dolayıdır. Bilginiz olsun. Şöyle Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunu da göstermiş oldum. Şöyle ben tarihleri de göstermiş olayım sizlere. Şu anda bu Excel'de toplamda yüz doksan bin adet maç mevcut. iki bin yirmi dörde kadar veri mevcut. iki bin on dokuzdan başlıyor. Şöyle başa gelelim. Şöyle birinci ayın birinden itibaren başlıyor. Bu Excel'in de geçmişe, e, dayalı verileri mevcut değildir. E, şu andaki bu Excel beş yıllık sadece mevcuttur. Bilginiz olsun. Şöyle zaten görüyorsunuz. Aynı şekilde bu Excel'imizde de eksik veyahut hatalı veriler mevcut olabilir. Bunu bilerek ve kabul ederek alırsanız sevinirim arkadaşlar.